Hollandalı orta saha oyuncuları Fenerbahçe Sportif Direktörü Devin Özek'in ilgisini çekiyor gibi duruyor. Kısa süre önce imkansıza yakın Quientin Timber'den, Feyenoord, sonra şimdi de P S V Eindhoven forması giyen ve Joey Veerman'ın adı Sarı Lacivertliler ile anılmaya başlandı. yirmi altı yaşındaki Veerman daha önce iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunda Beşiktaş'ın gündemine geldi. Hollandalı orta saha oyuncusu o dönemde siyah beyazlıların yaptığı teklifi, P S V'den sonra atmak istediğim adım bu değil diyerek reddetti. Oyuncunun adı geçmişte Real Madrid ile bile anılmıştı. H O L L A N D A N I N en tartışılan ismi. Hollanda futbol kamuoyu P S V kaptanı olduğu için basında sürekli ön planda olan Veerman'ın kariyeri ve milli takım şansıyla ilgili çok fazla görüş belirtiyor. Analist Valentijn Driessen kısa süre önce yaptığı açıklamada, Veerman'ın performansıyla Ronald Koeman'ın Dünya Kupası kadrosunda yer almayı hak ettiğini savundu. Eski futbolcu Kees Kwakman da Veerman'ın sürekli aldığı eleştirilerden bıkmış durumda olduğunu dile getirdi. Bir başka eski futbolcu Marciano Vink de, Veerman'ın hareketliliğinin ve koşma yeteneğinin Premier Lig seviyesinde olmadığını savunarak eleştirilerde bulundu. Dünya Kupası'na gidebilecek mi? Hollanda milli takımının Dünya Kupası kadrosu için Veerman, Luciano Valente ile rekabet ediyor. Fenerbahçe'nin teknik direktör Dick Advocaat ise Valente'nin kadroya girme şansını Veerman'a göre daha yüksek gördü. Bence Valente çok iyi. Veerman'a benziyor. Veerman paslarında biraz daha doğrudan. Valente ise paslarında daha kararlı. Ronald Koeman'ın ikisini de alacağını sanmıyorum. Ama ikisi de mükemmel oyuncular, yoğun programdan yorulmuş durumda. Veerman, takımının Heracles karşısında aldığı zorlu galibiyetin ardından yoğun fikstürden şikayet etti. Son aylarda neredeyse her doksan dakikada bir oynadım. İstediğiniz şey bu, ama bir noktada zorlaşıyor. Yoğun maç takvimi gerçekten de zorlu. Herkes bu bahaneyi kullanmak istemediğini söylüyor. Ama gerçek şu ki, çok fazla maç oynuyorsunuz. Robot değiliz. Şimdiden bin sekiz yüz dakika sahada kaldı. Bu sezon şimdiden bin sekiz yüz dakikadan fazla sahada kalan oyuncu bu yorgunluğu, transfer görüşmelerinde dinlenme ve rotasyon imkanı sunacak bir takıma geçiş isteğini etkileyebilir. Veerman'ın bu sezon P S V ile iyi bir performans sergilemesi ve piyasa değerinin yükselişe geçmesi, Fenerbahçe'nin bu transferde ciddi bir maliyetle karşı karşıya kalabileceğini gösteriyor.